Karga TV kanalına herkese merhabalar. Ben Enver Onur Akıncı. Bugün sizlere bisikletin lastiği patladığında neler yapmalıyız, bunları size adım adım anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla söze gerek yok. Direkt icraata geçelim, anlatalım. Şimdi yolda gidiyorsunuz. Şimdi normalde arka lastikte de yapılması gereken şeyler var. Ön lastikte de biraz daha farklı bir işlem var. Ama arka lastik her zaman daha çok uğraştırır. Size şöyle söyleyeyim. Lastiğiniz patladı. Bunu anladınız. Daha fazla üzerinde sürmeyin. Çünkü içerisine giren cisim olabilir. Yani örnek veriyorum, bir yerde bir cisim vardır. Lastik üzerinden gitmiştir. Girip çıkmıştır ama hala yerindedir. Ondan bir sıkıntı olmaz. Fakat şöyle bir zararı olabilir. Ön lastiğe mesela girdi çıktı. Aynı yerden arka lastikte geçerse <laughs> arka lastikte patlayabilir. Fakat şöyle bir durum var. Bu cisim lastiğin içerisine girerse eğer ve havası çok çabuk da inebilir. İndiği takdirde bu cisim lastiğin farklı yerlerinde de dolaşabilir içinde. İç lastiğin farklı yerlerine de zarar verebilir. Daha fazla gitmeye uğraşmayın. Direkt durun. Durduktan sonra ilk yapmanız gereken, eğer arka lastik patladıysa zinciri kadronun dışına, yani en küçük dişliği almanız gerekiyor. En küçük dişliği alacaksınız ki arka lastik daha rahat çıksın. Anlatabildim mi? Yani burada ilk yapmamız gereken şey, ilk önce lastiğin patladığını anladık. Daha sonra kenara çektik. Eğer arka patladıysa arkadaşlar vitesi en ağır alıyorsunuz. Yani en küçük dişliği alıyorsunuz, en küçük rubleyi. Kadronun o bacağına en yakın yere. Hemen size şöyle göstereyim. Artık hatta sandalyeden kalkayım. Bakın. Şu an bisikletimi görüyorsunuz. Burada en yakını alacaksınız. En küçük dişliği alacaksınız vitesten ki daha rahat çıksın. Sonrasında şimdi ben ön lastikten anlatacağım. Arkayla çok fazla uğraşmak istemiyorum. Şimdi ön lastikte patladığını varsayalım. Burada yapmamız gereken şey şu. Bunun üzerinde işte lambanız olabilir, kronometresi, işte hız göstergesi falan gibi böyle şeyler olabilir. Bunlar zarar görmesin diye ilk önce bunları ya çevirin, ters çevirin ya da çıkartabiliyorsanız çıkartın. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar şimdi bisikleti ters çevireceğiz. Bisikleti ters çevirdik. Şimdi bisikleti ters çevirmemizin sebepleri var. Birincisi, şimdi bu yuvayı açıyorsunuz ya. Burada göbeğin mandalı var. Bu mandalı gevşetirken arkadaşlar daha rahat takıp çıkarmanıza da yarar. Artı olarak şimdi bunu takıp çıkartırken bisikletiniz normal pozisyonda olduğu zaman yamuk da sıkabilirsiniz. Ama böyle olduğu zaman tam oturur. Tam sıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oldu da lastiğimiz patladı diyelim. Ben mandalı gevşettim. Hop, direkt elime geldi. Şimdi sizler için Evet. Sizler için ben şimdi bunun havasını indireceğim. Buradaki adım adım olayları anlatacağım. Şu dakikadan sonra neler yapılabilir, neler yapacağız. Şöyle benim sibop başına takılı bir lambam vardı. Şimdi o çıktı da hemen hallediyorum. Alet edevat her zaman önemli. Yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Her yerde bir bisikletçi de bulamazsınız. Havasını bir güzel indirelim. Şimdi lastiğiniz mesela patladı diyelim. İçerisinde hala hava olabilir. Şimdi içeride hava varken lastiği çıkartmak çok zordur. Ondan dolayı siz elinizle şöyle bastırarak içindeki bütün havayı boşaltın arkadaşlar. Siboba herhangi bir cisimle, anahtar da olabilir. Şöyle basın, içindeki bütün hava çıksın. Çıktıktan sonra şu yanakları şöyle açın. Bazen çünkü lastik janta yapışabiliyor. Yani sizi uğraştırmasın diye söylüyorum. Bunlar küçük detaylar ama işinizi görecek şeyler. Şimdi sibobumuz burada, sibop başlığı. Arkadaşlar kama varsa eğer zaten kamayla yapmanız gerekiyor. Kamaları sibobun olduğu yere değil, tam karşıtına. Yani bakın sibop tam şurada, şu an baş parmağımın olduğu yerde, tam karşısına takacaksınız ki rahatlıkla çıksın. Öbür türlü çok uğraşırsınız. Bunda da dış lastiği kavrayacaksınız arkadaşlar. Bakın şu an dış lastiğin içine kamayı taktım. Şuradan size göstereyim. Buradan taktım. Tek kamayla da yapabilirsiniz. Bakın şöyle sürdüğünüz zaman dış lastiği içeri alıyor. Mesela ben şuradan bile alırım şu an bunu. Bakın hop. Gördünüz mü? Artık iç lastiğe ulaşabilirim. Burada dış lastiği çıkarmaya uğraşmayın. İlk yapmanız gereken iç lastiği çıkarmak. Şambiyerini çıkarmak. Şambiyerini de çıkardık. Şambiyeri ilk önce kenara koyuyorsunuz. İşiniz ilk önce dış lastikte. Neden dış lastikte? Çünkü lastiğin patlamasına sebebiyet veren o cisim dış lastiğin içerisinde olabilir, dışında olabilir. Bunu böyle çıkardıktan sonra elinizle içini, gözünüzle de dışını kontrol edecek arkadaşlar.
Gözünüz her zaman daha önden gelsin. Eliniz biraz daha arkasında olsun çünkü batan cisim elinizi kesebilir. Fark etmeyebilirsiniz. Ondan dolayı biraz yavaş ve kontrollü hareket edin. Bakıyorum mesela. Evet. 3 tam tur dönmeniz sizin için yeterlidir. Şöyle dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Bakıyorum ki sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yoksa artık bunu kenara koyuyorum. Daha sonra gözle kontrolümü aynı şekilde hem de elle kontrolümü şambiyer üzerinde yapıyorum. İç lastikte. Herhangi bir yerinde batan bir cisim var mı yok mu? Buna bakıyorum. Bunda da sıkıntı yok. Bunda da sıkıntı olmadıktan sonra, yani herhangi bir cismin elime batmaması durumunda veya da tespitini yapmadığım durumda artık bunu şişirmemde kalıyor. Bunu şişireceğim çünkü nereden patladığını görmem lazım arkadaşlar. Aslında sizin için bunu kesebilirim şu an. İç lastiğime. Şu an kararsız kaldım. Bakın hafiften şişirin. Şişirdikten sonra elinizle hem de gözünüzle geçiyorsunuz. Hafiften yüzünüze yakın geçin. Çünkü o anki ondan çıkan hava yüzünüze vuracaktır. Buradan geçiyorsunuz. Örnek veriyorum, buradan fark ettim. Veya yanlarda da olabilir. Bunlar size ipuçları verir. Yandan patlama yaşadıysa kaldırımdan çıkarken patlamış olabilir. İşte ne olmuş olabilir? Jantı daha önceden vurmuşsunuzdur. Jant kesmiş olabilir. Yılanın sırrı deriz. Kaldırımdan çıkarken havası biraz da hatta inikse lastiğin, kaldırım o kenar köşesine lastiği vurduğunuz anda, yani teknik olmadan çıktığınız için patlama olasılığı yüksek arkadaşlar. Yandan olabilir veya tam iç kısımdan olabilir. İç kısımdansa jantın gene iç kısmından kaynaklı olabilir. Orayı da kontrol etmeniz gerekiyor. Veya dış lastiğin bir teli, yani dış lastiğin bu plastiğin içerisinde arkadaşlar teller sarılı. Bu teller de patlatmış olabilir. Eğer dış lastiğiniz eski ise o da sebebiyet vermiş olabilir. Şimdi onu da geçelim. Şimdi örnek veriyorum, ben burada fark ettim buranın patlak olduğunu. Havasını tekrardan indirmenize gerek yok. Bulduğunuz bölgeyi ilk önce temizlemeniz gerekiyor. Yani elle temizleyin. Eğer yetersiz kalırsa bir suyla veya bir bezle. Bunlar yoksa tükürükle, hafiften bir tükürüğünüzle direkt böyle lastiğin üzerine elinizi geçerekten de temizleyebilirsiniz. Yani üzerinde toz kalmaması gerekiyor. Tam anlamıyla tutması için. Sonra arkadaşlar bildiğimiz bali var. Bu hatta yama alırken de hep yanında veriyorlar. Şu şekilde bir yama oluyor. Arkadaşlar bu yamayı alıyorsunuz.
Bölgeye sürüyorsunuz. Bölgeye sürdükten sonra, hatta ben şöyle yapayım. Evet, sürdükten sonra arkadaşlar, yani sürdüğünüz noktayı bir daha ellemeyin. Yani o olanı da olabildiğince yayın. Yani mesela yamanın büyüklüğü, şöyle size göstereyim. Yamanın büyüklüğü buysa bunun alanından biraz daha büyük sürün ki şey yapmasın, herhangi bir açık yeri kalmasın. Anlatabiliyor muyum? Hava kaçağı olmasın. Buraya siz baliyi sürdükten sonra bir dakika, bir 30 saniye ile 1 dakika arasında bekleyin. Hafiften kurusun yani. Direkt yapıştırmayın üzerine. O zaman inanın daha sağlıklı oluyor. Beklediniz 30 saniye ile 1 dakika arasında. Yamayı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bir tane yamamı sizin için feda edeceğim. Örnek veriyorum. Açtık. Açıyorum. Açtım. Evet. Şu kısmını, şu siyah değil, arka kısmını lastiğin üstüne tam o balıyı sürdüğünüz yere koydunuz. İki baş parmağınızla bakın bu şekilde çektirmeye başlıyorsunuz. Şu şekilde. Bu zaten hafiften bir uzayacaktır bu. Üzerine bu yapıştırdığınız yama. Böyle yayılmaya başlayacaktır lastiğin üzerinde. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra bir 10 saniye 15 saniye yaydıktan sonra sabit şekilde bir tutun. Tam bir garanti olsun. Bu işlem de bittikten sonra artık elinizi çekebilirsiniz. Ben tabii ki yapıştırmadığım için şu an kenara koydum. Normalde yapıştı şu an. Evet. İçerisinde hala hafiften bir hava olabilir. Tekrardan yerine takmak için havasını indiriyorsunuz. Evet. Bu benim için yeterli. Şunu da yapmayın. Dış lastiğin içine takmadan şişirmeyin. Çünkü yaptığınız yama yeni. Oradan atabilir. Ne kadar da evet tuttu desek de tutmayabilir arkadaşlar. Şimdi sibop yerini bulmam gerekiyor. Evet, şu yukarıdaymış. İlk önce bunu yerine takıyoruz arkadaşlar. Sibop başlığının bulunduğu yere. Daha sonra dış lastiği şu şekilde bakın içine aldık. Hatta şunu biraz daha indireyim. Evet.
Eşit şekilde sağlı sollu şekilde iç lastiği yerleştirdik. Daha sonra bu sibobun yerine iki elimiz sağlı sollu şekilde koyduk. Bakın içeri taktım şu an. Buradan içeri taktım. Hop. Kademeli şekilde gidiyorum. Buraya kadar geldim. Bakın. Sonra bunu ters çeviriyorum. Bozulma olmaz. Bakın şu an burada. Hop. Bakın taktım şu an. Taktıktan sonra eğer bisikletiniz disk frenli değilse taktıktan sonra şişirin. Çünkü takması zor olabilir. Takması zor olabilir arkadaşlar. Lastiklerin bazıları sıkıntı yaratıyor çünkü çapı büyük olduğu için. Ama benimkisi hidrolik olduğu için sıkıntı yok. Hava basıncı olarak bunu aslında size anlatmıştım ama MTB'de ben öne 40, arkaya 45 basıyorum. Benim kilom 100 arkadaşlar. 100 kiloyum. Şu an daha yeni 20'ye gelecek. Az bir işi kaldı. Hatta şöyle yapalım direkt. Evet arkadaşlar. MTB için 45 yeterli. Bunu da hallettikten sonra direkt gelip bakın direkt oturdu. Buradan hemen sıkıyoruz. Ve hazır arkadaşlar. Gerçekten basit bir işlem. Yani bunu birkaç kere yaptıktan sonra artık her şeyini öğrenmiş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular varsa her zaman buradayım. Yorum yazabilirsiniz. Abone olmayanlarınız varsa abone olsun lütfen. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.